Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Bugünkü kadromuzu sunayım arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Toplamda 14 tane kuş var. 14 tane kuş var. Sağlıkları fena değil. Sağlıkları fena değil. Bakın içlerinde sinekli maviler var. Böyle boz dumanlı mı diyorlar Ankaralılar ona. Boz dumanlı var. Kirli dumanlı var. Kara dumanlı var. Ön perçem çakmaklı var. Eski miskilerden var. Çakmaklı var, dumanlı var. Bakın böyle çok güzel 14 tane kuş ve sudan ucuz. Sudan ucuz, bunların hepsi sadece 600 lira. Bugünkü kadromuz da bu. Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Sadece şu kara dumanlı da, o da kuş güzeli, tüy sorunu var. Tüy patlatmaya çalışıyor hayvan. Onun dışında sağlıkları yerinde. <clears throat> Vardır mutlaka işlerinde oyunlu olan da bilmiyoruz yani. Biz de alıyoruz, satıyoruz. Biz de alıyoruz, satıyoruz. Bakın güzel kuşlar var. 14 tane kuş abi. 600 lira, inanın para değil. Alın. Şu tedaviye soktuğum sabunu da size gitsin. Gözlerinde sıkıntı vardı. Şimdi cin gibi oldu. Bayağı kötüydü. Şunun yanında duruyordu. Bunu baktım dövüyor. Alın. Ah, bu da patır patır oynuyor. 15 tane kuş. Hepsi 600 lira. Şunun yanında duruyordu. Şu eser geçiren süs kuşunun yanında duruyordu. Baktım fena dövüyor onu. Hemen aldım bunu. Büyümüş, iyileşmiş de adam dövüyormuş. Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz vay. Kuşlarımız bu. Al. Bakın yem atayım. Yem yesinler. Bu arada da yemi döktük. 15 tane kuş sadece 600 lira. İn oradan aşağıya. İn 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 in.
Ya özellikle erkekler oyunlu da olsa göstermiyor. Çünkü kızıyorlar. Eşe kızdıkları vakit biz ona çat çat diyoruz. Çat çata düşüyorlar böyle. Kanat hareketleri değişiyor böyle. Kızgınlıktan taklayı bırakıyorlar. Bakın bu erkek dumanlı da bu güzel dişiyi kovalıyor. Şu kuşun uçurup oynamamasının imkanı yok. Mesela. Ya ben burada kuşları güzelleştiriyorum. Mesela o kuş geldiğinde çok büyük hırıltı vardı kuşta. Banyo verdim, bit ilacı verdim bunlara. Kuşlar güzelleşti. Şu sabuni ölüyordu. Bakın ön perçem sabuni ölüyordu. Gözlerinde mikroplanmıştı işte. Şimdi çok iyi oldu yani. Ben burada kuşlara emek veriyorum. Kuşları güzelleştiriyorum. Ve satıyorum yani. Bunlar yemlerini yesinler. Bunlara bir daha banyo vereceğim hatta. Bunlara yine banyo vereceğim. Videoları beğenin. Her gün değişik değişik onlarca kuş göstermek inanın kolay değil. Siz de lütfen beğenilerinizle Birol Karalı kardeşinize, abinize, arkadaşınıza destek olun. Çok bir şey istemiyoruz. Bir like kadar yakınız. Bir like kadar yakınız. Lütfen abiler. Lütfen rica ediyorum. İstirham ediyorum.